Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Boğaç ben. Gene bir cuma günü. Biraz normalde her hafta bir video atmaya çalışıyordum ama geçen zaman biraz benim için koşturmacalı oldu. Ondan sonracığıma. Dolayısıyla şimdi vakit bulabiliyorum. Yeni topladığım birkaç tane taş vardı. Onların bir kısmını açtım. Şimdi işte ufak hemen hızlı bir şekilde onların bir düzeltmesini yapayım istiyorum beraber. O arada hem sizinle sohbet etme şansımız olur. Ondan sonra da vakit kalırsa hemen cilasını yapıp cilasına bakalım istiyorum. Hemen şuradan başlayalım. Gene açıkçası kendimi şanslı hissediyorum. Bu aralar dedim ya, gerçekten çok şanslı, çok güzel taşlar çıkıyor çünkü. Şimdi bu yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Hani zaman biliyorsunuz iktisat zamanı, tasarruf zamanı. Ben bu gördüğünüz bu eski şeyleri çok uzun süre kullanıyorum. Normalde bu 120'lik bir zımpara kağıdı. Ama uzun zaman kullandığınız zaman aşındığı için yavaş yavaş 500'lük, hatta yavaş yavaş 1000'lik hale geliyor. O yüzden şimdi bunu sadece cila atmak için, yani daha doğrusu ciladan önce hazırlamak için kullanıyorum. Yani benim kafamda bu işte şöyle söyleyeyim size, 500 ile 1000 arası bir şey şu anda. Yani dolayısıyla kabasını zaten bunların almıştım. Bunları sadece şimdi biraz daha şey için kullanıyorum. Ciladan önce hazırlamak için kullanıyorum. Dolayısıyla diyelim ki 120'lik bir kağıda başladınız. Bölüm bölüm böyle parça parça kullanın. Elinizde böyle baktınız ki iyice şeyi gidiyor, zımpara özelliği gidiyor. İşte o zaman onu cila için kullanabilirsiniz. Böylelikle en azından ziyan etmemiş olursunuz. Bir bakıma da tasarruf yapmış olursunuz. Şuna hemen bir bakalım. Dediğim gibi gerçekten şansım devam ediyor. Bakın harika bir, şöyle göstereyim size. Nefrit yakaladım. Yeşil tonları beni deli ediyor zaten biliyorsunuz. Şöyle bir taştan şöyle bir nefrit çıkıyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştırabilirim. Bunu parlatacağız. Bunun şeyi şimdilik yeter. Bu mesela hiç beklemediğim bir taş oldu gerçekten. Yani kimin aklına gelir? Normalde çünkü bu tür bir taş bulmak çok zor. Ve bu taşın açıkçası tam olarak kafamda yerleşmedi ama büyük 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 bir ihtimalle yani aslında jasper diyesim geliyor. Çünkü renginden dolayı şimdi göstereceğim size, paylaşacağım. Ama jasper için de biraz fazla yumuşak geliyor bana. Biliyorsunuz jasperler genelde 6-6,5 sertliğinde oluyor.
Ama yine de şöyle göstereceğim size. Hızlı bir şekilde prizini alayım. Bunu bastırmadan yapıyorum arkadaşlar. Yani derdim burada artık taşı açmak değil. Tam tersine üzerinde fazla çizikler varsa onları mümkün olduğu kadar kapatmak. Daha sonra da işte üzerine cila atacağız hep beraber. Şöyle hemen bir göstereyim size. Şuna bakar mısınız? Böyle bir kırmızılık, böyle bir ton yok. Hemen devam edelim. Aynı şekilde bakın şuradan göstereyim. Gerçekten bu kırmızı taşlar inanılmaz şanslıyım. Yani aynı tür, bu kırmızı, bu diğeri de aynı ama dediğim gibi kafamda soru işareti olmasının sebebi bakın göstereyim size. Jasper değil. Ama inanılmaz parlıyor, inanılmaz şekil alıyor. Dolayısıyla yani biraz da çalıştım aslına bakarsanız ne olabilir, ne olabilir diye. Ama bu kırmızılara tam bir cevap bulabildiğimi düşünmüyorum. Belki de bir ihtimal şey geldi aklıma. Daha önce çünkü ben böyle bir taş bulmuştum. Bronzonit taşı denen taştan. O taşı belki ben bunu kırmızı görüyorum ama işte belki o bakırın tonlarından dolayı bu hale gelmiş olabilir. Bunu da parlatacağız. Tabii ki gene benim favorilerimde olmazsa olmaz. Bakın şunun güzelliğine bakın. Nefrit. Aynen. Zaten bu yeşil ve kırmızı tonlar o kadar güzel çıktı ki şaka gibi gerçekten. Hemen onu da açalım şöyle. Yani en azından cila da parlatacak kadar o hale gelsin istiyorum. Yeşillikleri şöyle göstereyim size. Evet, devam edelim. Bir tane şey, bu çok ilginç bir taş. Çünkü normalde bunu bloodstone, yani o işte kan taşı dediğimiz bir taş olduğunu düşünüyorum. Ama gel gör ki çok fazla üzerinde kuars var. Normalde bloodstone aslında Jasper'ın bir türü olarak düşünülüyor. Dolayısıyla biliyorsunuz Jasper'lar da mattırlar. Yani böyle cam gibi, opal gibi bir parlama veya kuvars gibi böyle kırık parlaklıklar göstermezler. Ama gelin görün ki şimdi bunu göstereceğim size. Şöyle bir hemen genel şeyini yapayım. Şöyle. Bakar mısınız? Çok güzel bir taş. Ya dedim ya bu son 2-3 haftadır zaten ya inanılmaz bir şans gerçekten. Yani Ankara'da böyle taşlar olabileceği kimin aklına gelir? Ve geçenlerde sizinle paylaştım. Gerçekten bu doğru. Bu bilgi doğru bir bilgi. Etrafta böyle gördüğünüz parklardan işte o kırık kırık taşlar arasından bunlar toplanıyor. Şunun güzelliğine bakın. Bir tane daha işte bu kırmızı serisini inanılmaz tutturdum.
Evet. Tabii ki gene siyah taş topluyorsanız dediğim gibi olmazsa olmazlardan bir tanesi oniks. Onyx'in o siyah tonu gerçekten inanılmaz. Ya bu siyah tonlu taşlar, bu oniks özellikle. Keşke gönül ister ki bunun metaliği var biliyorsunuz. Obsidyen olabiliyor. Yani ama bu da inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Siyah olarak siyah benim favori renklerimden biri. Bakın bu mesela çok ilginç bir taş. Bunun ilk başta oniks olduğunu düşünüyordum. Şöyle göstereyim size. Ve makbul oniks. Yani onikslerin de böyle bantlı olanları makbul arkadaşlar. Düz siyah olmak yerine. Mesela bu düz siyah gibi gözüküyor. Şöyle göstereyim size ama bu mesela bantlı. Ama resmen bunda bir ton farkı var arkadaşlar. Yani oniks bildiğiniz siyah bir taş. Yani öyle ton farkı falan yok. Hani açık yeşil, koyu yeşil, ne bileyim nefritte mesela her türlü yeşil yakalayabilirsiniz. Onyx'te öyle bir durum yok. Bildiğiniz simsiyah, yani güzel, hoş gelen, gerçek siyaha yakın bir siyah. Onun üzerine dediğim gibi yani beyaz bant yakalayabilirsiniz ki o bantlar zaten genellikle biliyorsunuz agatların tespit edilmesindeki önemli bantlardan. Şunu göstereyim, şunun güzelliğine bakın taşın. Yani şimdilik bunun da oniks olduğunu düşünüyorum. Öyle söyleyeyim size. Ama bir oniks için bir kere griye yakın bir rengi var. O kadar simsiyah değil. Bir de üzerinde çok fazla. Bakın bunlar asla şey değil. Hani çıkıntı veya temizleme. Hayır, bu şu anda ayna gibi bu taş. Ve içindeki o desenler inanılmaz duruyor. Devam edelim. Tabii ki bir oniks daha hemen şöyle göstereyim size. Bu da işte bildiğiniz oniks zaten böyle olması gerekiyor yani bunun. Böyle koyu siyah olması gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki mesela benim de çünkü aklıma geliyor, sesli düşünüyorum. Hocam mesela Jasper'ın işte ne bileyim siyahı yok mu? Var. Dolayısıyla bunun oniks mi Jasper olduğunu nasıl anlayacağız? Oniks biraz daha yumuşak bir taş arkadaşlar. Oradan anlıyorsunuz. Jasper ona göre biraz daha sert bir taş. Yani açarken bunu hissedebilirsiniz. Bir de çok daha böyle rahat şekil almasından ve böyle yumuşacık olmasından anlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Evet. Tabii ki bir nefrit daha. İki tane nefrit olduğu için şunu çok bununla uğraşmak istemiyorum ama size göstereyim gene nefrit. Yemyeşil gördüğünüz üzere. Kırık mumsu. Bunu ayıracağım, çok önemli. Şöyle durabilir vakit kaybetmemek için. Bu da bir parçalı jasper arkadaşlar. Ama yeşil tonlarında. Bundan da çok örnek verdim size. O yüzden şöyle göstereyim.
Bu da çok güzel. Bunu da ayıracağım ama çünkü çok bu diğer videolarda paylaşmıştım. Son olarak da şöyle bir taşım var ama bunun gerçekten biraz iddialı olacak. Çünkü bunun yeşim taşı olmadığını, nefrit olmadığını biliyorum. Dolayısıyla bu yeşil tonlarında olması, sertliği, gayet sert bir taş. Ve şu içinde gördüğünüz desenlerden dolayı bunu ben bir yeşil jasper olabileceğini düşünüyorum. Diyeceksin ki yeşil jasper var mı? Var arkadaşlar. Zaten Jasper'ın benim favori taşım olmasının sebebi o. Yani desen ve renk konusunda sınır yok. Haydi biraz daha hızlanalım çünkü 9 dakika oldu şimdiden. Bir de bunların çünkü sizinle beraber parlatmasını yapmak istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde. Bunu buradan bir kaldırayım ben. Evet. Hemen kadife gelsin. Şöyle sabitlemek için şöyle koyayım. Şimdi böyle iki el yaptığım zaman o kadar rahat oldu ki. Normalde biliyorsunuz acemi olduğum için tek elle yapıyordum ben bunları. Klasik ayakkabı kunduramız yılların. Benim gençliğimde de vardı bu. Hemen şöyle açalım. Ondan sonracıma hemen kuruyanlardan başlayalım. Islak olmaması gerekiyor tabii ki. Şöyle o ilk nefrit dedik. Hemen şöyle alalım şunu. Parmağımızı buradan geçirelim. Normal bildiğiniz ayakkabı cilalamak gibi ya. Hiçbir fark yok yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle alabildiğimiz kadar alacağız. Ondan sonra da şeye dikkat edin sadece. Bu kullandığınız bezlerin biraz daha böyle, aslında bu yanlış. Çünkü bu emiyor ama bolca olduğu için çok dikkat etmiyorum ben o kısmına. Çünkü emmemesi için hani taşı süreceksin sonuçta. Şöyle hemen bakın matlaştı. Şöyle üstüne bir attım, şöyle bir yediriyorum hemen. Arkasından da şöyle şöyle aynı yöne doğru şöyle bir kere bir yedirip bıraktım. Hemen şu kırmızı müthiş. Ya bu efsane bir şey ama bunun bronzanit olabileceğini düşünüyorum şiddetle. Kırmızı rengine rağmen şöyle hemen bunu da bu tarafında şöyle bir güzel hemen bir yedireyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle matlaşıyor cila yediği zaman. Hemen üzerine bir de aynı yöne doğru şöyle. Şuna baksanıza. Duruşa bak. Müthiş. Hemen sıradaki. Bunun bir küçüğü var. Şöyle bir kurulayım hemen, elime su geldi çünkü. Şöyle bakın hemen matlaşıyor. Bir de cilasının üzerine bir kat daha atalım şöyle aynı yöne doğru.
Evet. Tamam, bu da oldu. Devam. Diğer bir kırmızı ton. Ya bu kırmızılar gerçekten sürpriz oldu. Yani şimdiye kadar benim yani böyle kırmızı taş topladığımı hatırlamıyorum. Jasper'ları toplamıştım ama Jasper'larda kırmızı o kadar artık şey hale gelmiş ki, yaygın hale gelmiş ki yani gerçekten o yüzden çok kıymet vermiyordum ama bunların Jasper olmadığını düşünüyorum. O yüzden inanılmaz benim için. Yani bu kırmızı tonu yakalamak, taş toplayan taş severler sizler de bilirsiniz. Yani Jasper dışında kırmızı yakalamak çok zor. Çok zor bir renk kırmızı. Hemen şu nefritimi alayım. Kaç dakika oldu orada bakayım. 12 dakika olmuş. Eyvah eyvah. Daha hızlı davranmam gerekiyor. Hemen şunu şöyle şöyle bir süreyim. Şöyle bir kat daha attım. Bir de bu arada cilada kuruyor tabii. O yüzden de hızlı olmam gerekiyor. Şöyle. Evet. Bakın bu işte bunu çok merak ediyorum. Bu cilayı yediği zaman ne olacak? Çünkü üzerinde bu bloodstone dediğim taş kırmızılıkları görüyorsunuz. Oradan geliyor zaten. Ama üzerindeki o kuvars muhabbeti benim çok ilgimi çekti gerçekten. O yüzden bakalım parlayınca o kuvarslar nasıl duracaklar. Ha şu hemen buna da bir şeyler yapalım. Bunun mesela arkadaşlar şu şey dediğim bantlı oniks dediğim taşın bunun inanılmaz cila tutacağını biliyorum yani hissediyorum resmen aynı zamanda. Ama daha önce böyle taşlarla çalıştığım için bu taş ayna gibi olacak. Bakın göreceksiniz. Dolayısıyla o da aslında bir şey aslında sinyali. Yani oniks olabileceğine dair bir sinyal benim için. Ha bir de şunu demiştik. Yeşil Jasper demiştim. Aslında bu da iddialı bir durum. Çünkü yeşil Jasper gerçekten bulmak o kadar kolay değil. Ama yeşil Jasper olur mu dediğiniz zaman şöyle aklınıza gelsin hemen. Benim videolarımda da paylaşmıştım sizinle, hatırlayın. Mesela Snakeskin Jasper var. Yeşil oluyor genelde. Kambaba Jasper var. Büyük ihtimalle onun içinden de yeşil çıkıyor. Dolayısıyla yeşil aslında Jasper için bulunmayacak bir renk değil. Gayet de olabilecek bir renk. Son olarak bir de bu çok ıslak. Bunu nasıl yapsak? Çok ıslak. Deneyeyim mi şansımı? Hadi deneyeyim şansımı. Çünkü bu da oniks olduğu için bunun da inanılmaz bir ton alıp inanılmaz parlayacağını düşünüyorum. Onu sizinle paylaşmak istiyorum yani. Bunu sürdük. İkinci katını da aynı yönde attık ve bitirdik. Ha, pardon, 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 pardon. oniks, son oniks. Hemen bunu da hızlı yapayım. Bunu zaten tam açmadım. Siz de görüyorsunuzdur. Ama önemli olan cilayı tutabilmesi ve o şeyi alabilmesi. Katına atıyoruz. Şöyle aynı yöne doğru katına attık. Bitirdik. Şimdi cilamı aldım, koydum. İlk baştakinden hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Nefritimden başlayalım.
Şimdi bu düz bir yüzey, altı düz bir yüzey olduğu için ama taşlar düz değil. Bu cilalama kısmındaki en büyük problemlerden bir tanesi taşların dümdüz olmaması. Dolayısıyla cilayı tam olarak yediremiyorsunuz. Aklıma bununla ilgili şey geldi. Böyle bir şey düşünün. Taşı sıkıştırabileceğiniz bir yer ve gerçekten ayakkabı boyacılarının yaptığı taktikle aslında bunu yapmak gerek. Yani taşı sabitleyip üzerine bezle bu şekilde. Çünkü o zaman her tarafına şimdi değebilir. Şu anda düz olduğu için her tarafına şey yapamıyorum ama gene de şöyle elimden geldiği kadar bir parlatmaya çalışayım. Şöyle farklı açılara yaparak. Evet, bakalım. Aha, şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Nefrit 1. Şimdi günün bombalarından birine gelelim. Bizim kırmızıya. Bakalım bundan cila nasıl çıkacak? Oy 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 oy. Şuna bakar mısınız şu güzelliğe? Bakın tam dediğim bu işte. Düz olmadığı için değdirebilen kısmı inanılmaz parlıyor. İnanılmaz cila alıyor ama diğerleri biraz mat kalıyor. Çünkü dediğim gibi aslında bunu böyle oturtup bezle üzerinden böyle böyle yapmak gerek ama şunun bir güzelliğine bakın. Hop. Nazar değdi, görüyor musunuz? Güzel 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 dedim, nazar değdi. Hemen bunun bir küçüğü vardı biliyorsunuz. Bunu deneyelim. Bunun da aynı şekilde tepki vereceğini düşünüyorum. Çünkü taşlar birbirine çok yakın taşlar. Bakalım bundan ne çıkacak? Evet. Güzellik. Merhaba. Kırmızı kırmızı kırmızı. Bir kırmızı daha ve bu mesela tam benlik bir taş. Yani bundan bir yüzük bile yapmak çok isterdim. Çünkü kırmızıyla siyahın birleştiği bir renk bu arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Koyu kırmızıyla derin bir siyahın birleştiği bir taş. Güzel bir yüzükte sunumda olduğunu düşünün. Of. Ya baksana, böyle bir şans gerçekten ya, ben kendime de nazar değdirebilir miyim acaba? Bu kadar şans olmaz ya. Bu kadar güzel taşlar yani.
Bir de derler ki Ankara Bozkır. Ha hayt. İyi ki de Bozkır o zaman, ne diyelim yani. Şimdi dediğim gibi bu Onyx'lerde inanılmaz bir, bu da denemelerden bir tanesi. Mesela şeyleri aklınızda olsun yani. Jasper'lar tabii ki onlar da güzel parlar ama şimdi gösterebilirsem bu test olsun. Onyx'in ne kadar ekstra parladığını ve cila tuttuğunu, evet. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Görebiliyor musunuz farkı? Evet, diğerleri de cila tutuyor. Hiçbir sıkıntı yok ama Onyx geldiği zaman o işin içine büyük ihtimalle siyahtan da olabilir. Yani bunu sadece taşa bağlamayayım. Siyah renginden de olabilir. Ama bu da öyle olacak şimdi bakın. Bunu da anormal bir patlama yapmasını bekliyorum renk olarak. Ama düzgün yapabilirsem tabii. Düz olmadığı için aynı şeyi söyleyip duruyorum ama gerçek bu. Taşlar düz olmadığı için olsun. Şöyle göstereyim en azından. Evet. Evet. Aynen öyle. Aha, bir nefrit daha. Bu en güzel nefritlerimden biri oldu. Çünkü rengi çok güzel kendini belli etti. Bak mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunu düz açtığım için şimdi bakın parlatırken düz bir taş olmasının avantajını size burada göstermiş olacağım. En azından böyle bir deney de yapmış olacağız. Bakın. Görüyor musunuz farkı? Dümdüz açtığınız zaman pürüzsüz, tam. Dolayısıyla yani taşları açarken aslında bunu da hesaba katabilirsiniz. Toplarken de çok önemli. Eğer düz tarafı olan bir taş yakalayabiliyorsunuz, bakın bunun bu tarafı da aslında fena değil düz ama o tarafını açın. Güzel, harika bir nefrit. Sona geliyoruz. Şeyi sona bırakacağım ya. Şu Bloodstone dediğimi sona bırakacağım. Bir de diğerini, o bantlı Onyx dediğim, o bantlı Onyx'ten acayip bir şey bekliyorum ama düz değil. Bakalım yapabilecek miyim? Şu yeşil Jasper dediğimi bir açayım. Bakalım. Evet. Evet. Ya şunların güzelliğine bakın ya. Hepsi ayrı güzel. Teşekkürler Jasper. Evet, gelin Bloodstone'u açalım hadi. Bakalım bu Bloodstone'dan alttaki kuarslarla beraber ne çıkacak? Evet, hadi yavrum. Oo. Çok iyi ya. Kırmızılıkları harika. Ama şunu söyleyebilirim size. Parlatıldığı zaman kuarslar gidiyor. Bu matken o kuarslar şey gibiydi, yıldız gibiydi.
Son. Geldik oniks, bantlı oniks dediğime. Bakalım bundan ne çıkacak. Ama bu işte çok silindir ya. Bunu nasıl parlatacağız bilemiyorum. Elimizden geleni yapalım da olduğu kadar artık diyeceğim. Çünkü bunun inanılmaz cila tutabileceğini hissediyorum ve çok... Hemen şöyle bir bakalım ne olacak. Evet. Aynen öyle. Bakar mısınız şunun güzelliğine? İnanılmaz bantlar tutuyor. Şöyle elime alıyorum arkadaşlar. Evet. Bitirirken şöyle hızlı hızlı tekrardan göstereyim. Bakın bir tane bantlı oniksimiz vardı. Ondan sonra bir tane Bloodstone'umuz çıktı. Evet, şu kırmızılıklardan dolayı bunu bloodstone olduğunu tahmin ediyorum arkadaşlar. Arkadan bir tane güzel, harika bir nefritimiz. Sol üst köşedeki yeşilliklerden, tonlardan görebiliyorsunuz bakın. Ve düz olduğu için o kadar güzel cila tuttu ki. Harika. Bir tane daha oniksimiz geldi. Siyahın asilliği. Zaten metalik gibi yani. O kadar şunun güzelliğine baksanıza. Şu orta bölgedeki taşın güzelliğine bakın ya. Bunu adam gibi makineyle falan açsan eyvah eyvah. Bir tane daha. Nasıl fark ediyor görüyor musunuz? Siyah. Nasıl fark ediyor? Evet, o kırmızıları da şöyle bir daha göstereyim size. Kırmızıları görmenizi çok istiyorum. Evet. Siyah, koyu siyah ve devamında kırmızı. Çok güzel ya. Aynen miniklik. Kırmızının geçişlerine bak. Siyahın üzerine kırmızı. Ve bunun jasper olmadığına eminim ya. Böyle bir jasper yok yani. Şu gördüğünüzün şeyi ama yani kırmızı işte biraz bakırı zorlarsanız belki bronzonite gider. Bronzonitin kırmızı olanları var mı? İnternetten bakacağım. İlk işim o olacak hatta, öyle söyleyeyim. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şuna bak ya. Al bundan bir tane kolye ucu yap. Şuna bak şuna. Çok güzel. Hemen bir tane daha nefritimiz. Yeşillerin güzelliği. Ne güzel cila tutuyorlar. Zaten zımpara kağıdıyla açabiliyorsanız cila tutmaması için hiçbir sebep yok. Çünkü o yumuşak bir taş demek.
Çok teşekkürler. Şöyle hemen güzellerimi bir daha göstereyim. Bir dahaki videoda sizinle bir konuyu konuşmak istiyorum. O da beni kafamı yakan bir konu. Hemen önceden şöyle bir trailer veya teaser yapalım. Bu taşlar, şu gördüğünüz taşlar, bunlar, bunlar. Geçelim. Bunlar ne? O kadar çok görürsünüz ki eminim siz de görüyorsunuzdur. Böyle beyaz, gri, açık gibi ışığa tutsan ışıkta geçiyor. Yani bu agat mı? Böyle camsı olduğu için opal mi? Yoksa yani ışık geçirmiyorsa eğer jasper mi? Yoksa şu biraz daha bakın yakın onu göstereyim. Yoksa o şeker kuars dedikleri ya da işte milky quartz veya sugar quartz diye geçen kuarsın şeyi mi? Bu kafayı yaktırıyorlar bana bunlar. Bir dahaki videomda dolayısıyla bunları bir tartışmak istiyorum. Kafamda bir metot, bir yöntem var. Hep beraber bunlara bakarız. Siz de bana eminim yardımcı olursunuz yorumlarınızda. Benden şimdilik bu kadar. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.